Çarşamba günü ilk partta yayınladığımız videomuza ilginiz için çok teşekkür ederiz. Haydi o zaman kalan soruları cevaplandıralım. Bayileşmek için öncelikle bayi potansiyeli taşıyan firmalar bulmalısınız. Bulduktan sonra da bayilerinizin performansını arttıracak faaliyetler yapmalısınız. Bayileşmede devamlılık önemlidir. Bayilerinize sunacağınız dijital argümanlarınızı ihracata uygun hale getirmeyi de unutmamalısınız. Aslında bu kısaca cevaplayabileceğim bir soru değil. Ürün ve firma üzerinde rakiplerinizi, eksikliklerinizi, potansiyellerinizi ve risklerinizi analiz etmelisiniz. Bu analiz ışığında hedef pazar ve bölge belirleyerek ilk adımı atabilirsiniz. Müşterilere ulaşmadan önce yapmanız gereken markanızın uluslararası düzeyde bilinir olmasını sağlamak. Markanızın dijital dönüşümünden başlayarak güvenilirliğinizi arttırabilirsiniz. Rekabetçi olabilmeniz için hedef pazar hakimiyetinizin güçlü olması gerekir. Bunun için sizin markanızı sizin adınıza temsil edecek kişiler veya firmalarla çalışabilirsiniz. Tüm takipçilerimize soruları ve etkinliğe olan ilgisi için teşekkür ederiz. Aklınıza takılan diğer tüm sorular için bizlere ulaşabilirsiniz. Daha fazlası için bizi takipte kalın.